Blue Eyes'a yeni supportlar geldi ve bu sefer Blue Eyes oyuncuların yüzü güldü diyebiliriz. Çünkü bu supportlar gerçekten muazzam. İlk kartımız Maiden of White. Henüz sadece O C G'de duyurulduğundan T C G'ye başka bir isimle gelebilir fakat şu anlık elimizdeki isimler bunlar. Kendisi Level bir Light Spellcaster Tuner. Ee, kartın efekti ise bu kartı elden veya sahadan mezara göndererek elden, desteden veya mezardan bir True Light'ı sahaya direkt açabiliyoruz. Ee, bu kart mezardayken sahaya ve Blue Eyes White Dragon çağırırsanız bu kartı mezardan sahaya çağırabiliyorsunuz. Ayrıca bu kart sahadayken bir efekt tarafından targetlanırsa veya saldırı için targetlanırsa desteden bir Blue Eyes çağırabiliyorsunuz. Bu kartın her efekti turda bir kere aktifleştirilebiliyor. İkinci kartımız ise Prayers with Eyes of Blue. Normal spell kart. Bir kart discardlayarak desteden bir tane level bir Light Tuner ve bir tane textinde Blue Eyes White Dragon geçen ve ismi Prayers with Eyes of Blue olmayan bir tane spell veya trap'i destemizden elimize ekleyebiliyoruz. Bu kartı mezardan banishleyip sahadan bir Blue Eyes White Dragon'u targetlayabilir ve targetladığımız Blue Eyes White Dragon'a ekstra destemizden bir Blue Eyes canavarını equip spell olarak equipleyebiliriz. Bu şekilde o Blue Eyes White Dragon dört yüz atak kazanır. Yine bu kartın her efekti de turda yalnızca bir kez aktifleştirilebiliyor. Üçüncü kartımız Saga of the Blue Eyed Dragon. Ee, yine normal spell. Eğer sahanızda Blue Eyes White Dragon yoksa desteden, mezardan veya Banish'ten bir Blue Eyes White Dragon çağırabiliyorsunuz. Ee, bu kartın aktivasyonundan sonra ekstra destenizden yalnızca Dragon type çağırabilirsiniz. Başka bir type'a gidemiyoruz ekstra desteden. Bu kartı mezardan banishleyerek sahanızdan ve elinizden e, en az bir Blue Eyes canavarı olacak şekilde materyalleri mezara göndererek füzyon çağrı yapabiliyoruz. Bu kartın iki efektinden yalnızca birini bir tur içerisinde aktifleştirebiliyoruz. Yani hem e, desteden Blue Eyes çağırma efektini hem de füzyon çağrı yapma efektini maalesef ki aynı tur içerisinde kullanamıyoruz. Ve son olarak e, support değil, yeni bir boss. Yeni Blue Eyes boss'umuz Blue Eyes Spirit Ultimate Dragon. Kendisi level on iki Light Dragon Synchro canavarı. Materyal olarak iki tuner artı bir non-tuner Blue Eyes canavarı istiyor. Efektleri ise şu şekilde. Rakibiniz mezarınızdan kart banishleyemez. Mükemmel bir Floodgate efekti. Bu ne demek? Called by yemiyorsunuz. Rakibiniz Bystial çağırmak için sizin mezarınızı kullanamıyor. Sizin mezarınıza D D Crow sallayamıyor vesaire.
Blue Eyes Spirit Dragon'un diğer iki efekti turda yalnızca bir kere çalıştırılabiliyor. İkisi de birer kez çalıştırılabiliyor. Bakalım o efektlere. Bir kart veya efekt sahadan aktifleştirildiği zaman Quick efekt olarak o efekti engelleyebilir ve bu karta bin atak kazandırabilirsiniz. Diğer efekti ise bu kart savaşla veya efektle yok edilirse mezardan Blue Eyes Spirit Ultimate Dragon harici bir Light Dragon canavarını özel çağırabilirsiniz. Magia gibi güçlü bir boss'tan sonra bir tane daha çağrılması zor ama muazzam efektli Blue Eyes boss'umuz daha oldu. Ama yeni main deck supportlarıyla artık bu zor çağrılan boss'ların çağrılması çok da zor değil. Şimdi kurduğum komboyu hemen sizlerle paylaşayım. Bu combo için Maiden of White veya Prayers with Eyes of Blue'ya artı bir tane de herhangi bir karta ihtiyacımız var. Maiden veya Prayers'tan hangisiyle başladığımızın bir önemi yok. Combo aynı yere her şekilde gidiyor. İkisinden hangisiyle başlarsak başlayalım. Ben direkt Maiden'dan başlayarak anlatayım. Öncelikle elden Maiden'ı aktifleştirip sahaya True Light'ı açıyoruz. True Light ile sahaya Prayers with Eyes of Blue kapatıyoruz. Ardından kapadığımız Prayers'ı aktifleştiriyoruz. Elden bir kartımızı discardlayıp desteden bir Sage with Eyes of Blue artı bir Saga of the Blue Eyed Dragon alıyoruz. Elden Saga'yı aktifleştirip desteden bir Blue Eyes White Dragon çağırıyoruz. Sahaya bir Blue Eyes White Dragon çağırdığımız için bu mezarlığımızdaki Maiden'ın efektini tetikliyor ve Maiden sahaya kendine özel çağırıyor. Ardından elimizdeki Sage'i normal summonluyoruz. Sage'in efektiyle destemizden elimize Barrier Resonator alıyoruz. Ve evet, ben de bu komboyu nasıl yaparız diye araştırmaya başlayana kadar böyle bir Resonator canavarı olduğunu bilmiyordum. Ama level bir Light Tuner olduğundan Sage ile searchlenebilen bir kart. Neyse. Barrier Resonator'ı discardlayıp efektini aktifleştiriyoruz. Sahamızdan Maiden'ı targetlayıp onu tur sonuna kadar destroylanamaz yapıyoruz. Ama önemli olan kısım bu değil. Targetlandığı için Maiden'ın son efekti de tetikleniyor ve desteden bir tane daha Blue Eyes White Dragon çağırıyoruz. Sahamızdaki bir Blue Eyes artı tuner'larımızdan biriyle Azure Eyes Silver Dragon'a gidiyoruz. Bu sayede tur sonuna kadar dragonlarımız kart efektleriyle yok edilemez hale geliyor. Sonra sahamızdaki diğer Blue Eyes ve diğer tuner'ımızla Blue Eyes Spirit Dragon'a gidiyoruz. Ardından Spirit Dragon'un efektiyle Spirit Dragon'u feda edip ekstra desteden Blue Eyes Spirit Ultimate Dragon'u Synchro çağırıyoruz. Normal şartlarda Spirit'in efektiyle gelen canavar tur sonunda yok ediliyor. Fakat Azure Eyes'ın efektiyle Destroy'a karşı dragonlarımızı koruduğumuz için bu dezavantaj bize etki etmiyor.
Bu komboyu Yu-Gi-Oh! Omega gibi bir Yu-Gi-Oh! Simülasyon oyununda göstermek isterdim fakat kartlar yeni duyurulduğundan henüz oyuna eklenmediler. Ben de dayanamadım, hemen böyle bir ön gösterim yapayım dedim. Yu-Gi-Oh! Omega'ya ve gelecekte Master Duel'e geldiği zaman bu kartlar videolarını hazırlayacağım. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla.